Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
Nasılsın Esma Sultan?
Bugünlere de şükür oğlum.
Günaydın herkese.
Günaydın. Anne, abimler uyuyor mu hala?
Abinler dün akşam gelmediler oğlum. Hadi yiyin.
Avukat Erdal Bey geldi.
Hı.
Anne, bir durum mu var bilmediğimiz avukatlık?
Hmm, mühim bir şey değil, bir şey danışacağım kendisine. Siz devam edin, ben geliyorum. Çalışma odasına. Ben gidiyorum. Gel.
Merhaba Esma Hanım, nasılsınız? İstediğiniz protokolü hazırladım.
Hı hı.
Buyurun.
Çok güzel. Çok güzel. Beş kuruş alamayacak değil mi?
İmzaladığı takdirde evet.
İmzalayacak. Ama benim adımı zikretmeyin. Bunları Faruk'un gönderdiğini söyleyin.
Nasıl isterseniz Esma Hanım.
Of ay. Ay Süreyya bir daha bu kadar içmeme izin verme ya. Of çöplük gibi kalkıyorum. İyi misin kuzum sen?
Geçmedi hala. Efendim?
Süreyya Hanım'la mı görüşüyorum?
Buyurun.
Ben Erdal Barış. Faruk Bey'in avukatıyım. Sizinle bu husus hakkında görüşmek istiyorum. Konağa gelmenizi rica ediyorum.
Ne için?
Yüz yüze görüşelim. Lütfen konağa gelin.
Gelin hanım birazdan gelir. Gerisi senin maharetine kalmış Erdal.
Hiç merak etmeyin Esma Hanım.
Hoş geldiniz Süreyya Hanım.
Hoş bulduk. Faruk evde mi?
Hayır.
Ee, Erdal Bey beni bekliyormuş. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Çalışma odasındalar.
Tamam, sağ ol. Erdal Bey?
Merhabalar Süreyya Hanım. Bu şartlar altında sizinle tanışmak istemezdim.
Hangi şartlar?
Telefonda da dediğim gibi Faruk Bey'i temsilen buraya geldim. Kendisi bir boşanma protokolü hazırlayıp size imza atmamı rica etti. Okuyup inceleyin. İşaretli yerleri imzaladığınızda dilekçeyi işleme koyacak. Sizi yalnız bırakayım. Siz imzaladığınızda ben gelip alırım.